Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, bahsettiğim, daha önce de videosunu çektiğim Planet Zoo adlı oyunun ikinci bölümündeyiz. Bugün e, bu bölümde e, maymunların kafesini yapmıştık. Birazcık onları inceleyeceğiz. Sonra da artık ne yaparız bilmiyorum. Ama e, aklımda dükkanlar falan açmak var. Yani bu bölümde genel olarak e, çok yeni bir yer aç yapmayacağız. Yani yeni bir hayvanı falan gitmeyeceğiz. Biraz maymunlarımızı dekorasyon falan yapacağız. Yani bu videoda hızlandırma olacak. İsterseniz çok oyalanmadan ben e, devam ettiğim. Aynen. Bana yüz şey verdi. Ben hemen başlıyorum. Tekrar. <clears throat> Bakalım neler, neler oluyor. Uh, heyecanlı. Hadi ama. Sıkı karşılaşma. Evet. Neden böyle bir yere başladım acaba? Ee, siz yokken ben birazcık burayı geliştirdim. Buraya su fışkırtma aletleri yaptım birkaç tane. Burası çok boş kaldı. Buraya ne yapsam bilemiyorum. Burayı hatta hemen ben doldurayım şöyle. Bitki falan koyalım. Olsun burası. Çok çirkin burası. Bitkiler yani birbirinden garip ve yani kötü. Baksana. Ortama uyumlu değil bunlar. Bir gündüz olsa. Şu zamanı hızlandıralım. Birazdan maymunlarımızı izleyeceğiz. <clears throat> Gördüğünüz gibi hemen insanlar gelmeye başladı. Hayvanlar görünce. Heh, sabah oldu. Tamam. Şimdi tekrar geçelim. Bu maymunlarımız nerede, onları bulalım bir. Burada yok. Nerede bunlar ya? Yemekleri orada bekliyor. Neredesiniz? Hayvanlar, hayvanlar. En son düşündüğüm yerdeler var.
Bir de kaka yapıyorlarmış. Neyse onları çok oyalanmayalım şimdi. Asıl hedefe geçelim. Bir de buraya ulaşım yokmuş. Videoyu izledim. Hep baktım buralarda hatalar var. Buralar çok boş duruyor. Bu bölümde birazcık onlarla ilgileneceğiz. Buraya bir dükkan reyonu açacaksın şimdi. Bak buraya açtım sana dükkanı. Sen dükkan reyonuna en iyisi buraya aç yani. Yani buraya sığar bir sürü dükkan. Uuu, kaç kupa almış. Ne ya, restoran on beş bin. Milyon pardon. Tuvalet mi? Tuvalet ha? Sadece tuvalet. Yok yok. Bu ne? Zoo entrance. Zoo entrance var zaten. İçecek. Yiyecek. Uuu, biz baya para biriktirmeden gelmiyor oraya. Bir yıldız. Neden? Market falan onlardan. Misafir mutluluğu iyi ama hayvan reytingleri düşük. <clears throat> Hadi artık çiftleşsin de yavrumuz olsun. Çünkü bu yağmur şey yağmur diyorum. Maymunlardan hiç yok. Çok az. Bunun tek örneği galiba. Yani elli bin tane var ama markette bulunmuyor. Bir şuraya maymunun simgesi olarak M koyalım. Hemen eziklemeye başlayalım. Şunu gitmek istiyorum. Yani şöyle. Tamam. Neymiş? Şuraya çıkarttım.
Omega.
Böyle. Eh heh oldu ya. İşte bu. Maymun. Hani böyle yapıştırdım. Bunu da sil. <clears throat> Hadi bakalım maymun yapıştırdık oraya. Gördüğünüz gibi camlar kırık, mekanik adamı hemen çağırmak gerekiyor. Bu camları kim kırdı? Vay, kırdı. Bu bölümün amacı değişmiş oldu. Kafes kurma bölümü hadi. Bu maymunlarda umut yok gibi görünüyor çünkü. Hadi bakalım bu bölümde kafes kuralım. Şöyle bariyer. Bu sefer ne gözüm yapsam. Tamam. Hangi hayvan yapacağımızı bakalım ona göre yapalım. Ee, videonun şeyinde bir tane girişi de denmez ona. Yani videonun ilk gösteriminde bir anket yapmıştım. İlk gösterime katılan pek kimse yoktu, kişi yoktu ama bir kişi vardı, o da cevap olarak sen seç demiş. Ben şey sormuştum, hangi hayvanı yapalım bir sonrakini diye. Sen seç demişlerdi. Ben de kendim seçeceğim ama sıkıntı şurada. Nasıl yani? Bana bak. Bizim maymunlardan. Vallahi bizim maymunlardan bir bunlar varmış gerçekten. Bir de bunlardan dört tane istiyor. Ulan niye ben böyle dandik bir hayvan sayılır bu. elli iki saniye ömrü kalmış. beş yüz yetmiş beş para istiyor. Orangutan, çita. Aa, ayı yapalım. Ayı ayı. Vallahi ayı. Ayı. Ama çok pahalı ayılar. Ayıların ucuz var mı? Ucuz ayı bu nasıl bir şey ya? Grizzly bir valla ucuza benzemiyor. Nerede yaşıyorum şu anda bakalım ya. <clears throat> Kanada'nın kuzey sayılabilecek bir yerde. Ah be, o kadar da istedim ha grizzly valla. Bozayı.
Bir buna param yetiyor zaten. beş yüz yedi varmış bende. <clears throat> Kredi yazan şeyden yok ki bende. Gerçi finanstan hiç yok. Himalaya ayısı. Bana bu da olur valla. En düşüğü bunlar sanırım. Hey. Wikipedia'dan bakalım nasıl hayvanlar üstünde. A, panda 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 hadi. Panda da. Panda. Tam panda alıyoruz hadi. Hedefimiz giant panda. Büyük dev panda. Ama ya of. Alırım ya. Bunlara param yetiyor ama iki tane ve ikisi de erkek. Yani onlar çocuk falan da olmayacak. Bakalım neler seçeceğiz. Zebra seçmiyorum. Kırmızı panda hadi. Ha, evet panda gibi mi? Ucuz aslında alabilirim yüz seksen. yüz seksen yedi, yüz elli dört alabilirim de. Ama doğada on bin tane bulmak. Ha, mandril mi? Olsun mu? Bakalım. Ee, mandril. Marketten marketten bak bunlar işte. Wow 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 görüşürüz. Face'ten bakmaya devam et. Sibirya kurtu mu? Kaplanı kurdu değil. Bu da değil. Burada hiç hayvan mı yok ya? Amerikan korkan Korkuyorsun. Aa kaplumbağa tamam ben bundan istiyorum. Vallahi kabul. Ucuzdan ha sırala.
Tamam, beş yüz doksanını aldım. Gitti. üç yüz on yedi kaldı. Bir de şunu aldım. dört yüz bine gitti. Bir de beş yüz bine bir tane daha aldım bunu. Ha, şimdi bunların habitatını yapalım bu bölümde. Bunlar cam yeter herhalde. Birazcık paradan kesmiş olacağız ama yani bir elli metre yeter bunlar. Ne olabilir ki yani? Kaplumbağa kuyusu. Ha. Buraya ana olarak bir göl yapacağız. Kaplumbağaların alanını bilmem ama gölde yaşarlar gölde. Bu kaplumbağaların alanını bilmem ama yani gölde yaşar bir kaplumbağa. Şöyle. <clears throat> Uf, biraz büyük oldu. Heh, bu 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 istediğim şey bu. Bakalım. Full. He, çimen, toprak, kum diyelim. Otomatik koymuyor. <clears throat> Bir garip yani. Deniz değil ama yani bunun çevresi ve kendisi kumlu olmalı. Ha, bence hazır bu. Şimdi artık doğaya geçelim. Ben sizin için yine hızlandırma yapacağım. üç, iki, bir. Hızlandırmamız başladı. <clears throat> Evet. Şimdi hız, hızlandırmayı durdurdum. Gördüğünüz gibi yapabildiğim kadar bir alan oluşturmaya
Janodunu Belmeleni.
Hmm.
Ivupadol.
Sifika.
Even
Oh.
Rosa Sabor.